Sıkı tutun. Sonunda Hiranur flamingosuyla buluştu.
A few moments later.
Evet kızlar, bugün ne çekiyoruz?
Aquapark vlog.
Evet arkadaşlar, tabii biz evden çıkana kadar burası doldu.
Full time.
Güya erken çıkalım dedik ama işte çıkamadık, neyse. O zaman hadi gidelim bakalım bugün neler bekliyor bizi.
Çok heyecanlı. Hadi gidelim.
Hadi yürüyün bakalım. Evet çocuklar, bugün şansınızla hava esiyor.
Bayağı esiyor evet.
Evet. Hangisinde yüzeceksiniz? Kayacaksınız?
Ben çocuk havuzunda yüzmek istiyorum.
<laughs>
Sana da o yakışır.
Değil mi? <laughs>
Niye? Ne alaka ya?
Evet, şimdi arkadaşlar bir korktular.
Ya
Ben de.
Korkuyu yenmek için önce bir çocukla başlayalım.
korkma değil. Ben geçen sene bunlardan kaydığımda böyle omzumu sakatlamıştım.
Kaldırırsan omuzunu vurursan tabii sakatlarsın yani.
Tutmadığı için düştü.
Sonra bir de bot böyle ters dönüp üzerimize
Kimle olmuştu o?
Senle.
Benle mi olmuştu?
Korkuyor şimdi. <laughs> Neyse hadi bir çocukla başlayalım. Nerede çocuk?
İleride.
Hadi gidelim oraya.
Aa, gerçekten çocuktan mı başlayacağız?
Evet, çocuk da büyük ki zaten.
Hadi.
Ya
Gayet ideal.
Ha şuna bakın arkadaşlar
sen kay.
Tamam, hadi başlayalım.
ya. Ta nerede?
Tamam. Babam kayacakmış büyükten.
Tamam hadi yürüyün. Birinden başlayalım artık lütfen. Şimdi aquapark kapanacak.
Hadi gelin.
Hiroş'la uğraşmaktan aquapark'a bir türlü gelemedik arkadaşlar. Çok nazlı, çok. Nazlı nazlı bitmiyor.
Benim adım da Naz var ama benden daha naz.
<laughs> Senden daha nazlı Hiranur, aynen öyle.
Evet hadi gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi full time doldu.
Aşırı kalabalık. Dün bu kadar kalabalık değildi.
Allah'tan hemen kahvaltıdan sonra hemen geliyorduk.
<laughs> Hemen geldik.
Hemen geldik, herkes doldu.
Bayağı 5
<laughs> Şimdi yarım saat kaldı, hadi kapanmasın artık.
Şezlong bu.
Bir saat var, bir saat.
Çıkın. Biz burada şezlong buluruz. Siz bir başlayın hadi.
Hadi başlayalım biz.
<laughs>
GoPro'yu alıyorsun Enes eline.
Ha?
Kendini çekiyorsun.
Ha.
Hatta ben de geleyim sizinle yukarıya.
Bir de burası soğuk ha.
Yukarı.
Yukarıya kadar geleyim bakayım yani, değil mi?
Sen kayacak mısın?
Tamam hadi gel.
Yok ben kayamam. <laughs>
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi havuza giriyorlar. Su bayağı soğukmuş. Çok mu soğuk? Neyse alışırsın, çocuklar giriyor yani bak. Küçücük çocuklar girmiş. <laughs> Heh. GoPro'yu hemen niye suya soktun ya? Olsun. Donuyor Zeynep, donuyor. <laughs> Alıştırıyor seni. <laughs> Zeynep. <laughs> Civciv gibi, civciv gibisin aynen. <laughs> Git hadi birbirinizi ıslatın da alışın bari.
Hadi git hadi. <laughs> Zeynep. Kamerayı aç da çek hadi. Arkadaşlar acaba neredeler göremiyorum. Şuradan gelecek diye bekliyorum ama. Bakalım oradan mı gelecek?
Zeynep.
Hadi gidiyoruz.
Alıştın mı suya?
Hayır. Ben şuradaki beyazdan kayayım, sen beni çek.
Hayır ya. Yukarıdan hadi. Gel.
Ha, Enes orada. Zeynep geliyor herhalde.
İyi misin?
Evet. Kimse yok artık.
Sen hadi git kay.
Allah'ım ya.
Hadi hadi kay kay kay.
Gidiyorum ya. Allah'ım istemiyorum, yeter artık. Yine kayıyorum ya. Allah'ım. Aha, dur dur dur. Gidemiyorum. Gidemiyorum, nasıl kayacağım?
Arkadaşlar Zeynep'i ittirdim yani ancak kayıyor. Bir tık daha hızlı kayıyor. <laughs> Yine kaldı. Kaymayı beceremiyor bugün Zeynep.
Gelemiyor, gidemiyor herhalde. Kaldı mı orada?
Kayamadım ya.
Kayamıyor çocuk, orada kalmış. <laughs> İttire ittire geldi. Zeynep! <laughs> Niye kayamadın?
Bilmiyorum, durdu.
Durdu mu? <laughs> Enes geliyor herhalde. Bakayım Enes nasıl gelecek. O zaman Hiranur buradan rahat kayar. Ama kayma. Aa! <laughs> Enes iyi geldi. <laughs>
Kayamadın ki. Arkadaşlar Zeynep kaldı. Kayamadı. Ezik ezik. Tek yapması gereken yatmaktı yani. Oturdu bekledi ama.
Evet arkadaşlar, şimdi bot almaya gidiyoruz. İnşallah vardır. Tabi varsa alacağız ama bakın. Var var. İkili bulursak iyidir. Ay tekli kalmış hep.
Ne yapacağız?
Çok hızlı geliyorlar.
Ya ben çok gerildim vallahi.
Nazlı. Sen kayma, dur babanla Enes bir kaysın. Sen bir gör alış da ondan sonra.
Öyle görünce alışamam ki. Bak bunları da gördüm.
<laughs> Bak indiler. Şunlardakileri alsanız hemen.
Onlar
Onlar kaydı yani.
götürüyor.
Verirse alsaydın. İstesene oğlum. Ay şu boş. Sor bir de. Evet botu aldık.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben burada bekleyeyim mi sizi? Neyse bir geleyim sonra buraya geri gelirim. <laughs>
Burada bayağı.
Bayağı sıra vardır arkadaşlar. Yürüyün bakalım.
Evet şu. Timsahtan mı kayacaksınız? Ya timsahtan ya şu griden. İkisi de aynı gibi duruyor. Hadi bakalım. Babasıyla kaysın Enes. Zeynep biraz korkuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Resul Beyciğim Zeynep'i ikna etti. <laughs> Yaparsın dedi, edersin dedi. Sen bu işi başarırsın dedi ve Zeynep korka korka. <laughs> Korksa da gitti. Ya yüzmeyi biliyor aslında, yüzebilir yani.
Düştüğü yerde bir karış dizine kadar su var, bir şey olmaz ki.
Yani. Çok ses var, o yüzden mikrofonsuz olmuyor arkadaşlar. Arada sesimiz kötü gelirse idare edelim. Çıkıyorlar. Neyse ben gideyim öbür tarafta bekleyeyim. Geliyor musunuz?
Tamam biz de gelelim.
Hadi gelin.
Şimdi bot aldık. Gidiyoruz.
Ha?
Bot aldık gidiyoruz.
O kamerayı şey yapsana.
Ne yapayım?
Ey.
Nasıl eğiliyor? Şuradan mı eğeceğim?
Arkadaşlar bayağı sıra var. Orada bekliyorlar. <laughs> Biz de burada bekliyoruz.
Zeynep el sallarken biraz çok şöyle böyle şöyle yorulmuş.
Yoruldu. Bayağı merdiven var çünkü. He.
Aquapark bizim ev.
Evet. Bizim oturduğumuz ev ve aquapark hemen dibimizde. Şimdi Hiranur da babasını dünden beri perişan ediyor. Flamingoyu şişir diye. Dedi, sen onu şişir bari.
Ben onu alayım geleyim.
Şunları da eline taşıyıp durma, koy eve. <laughs> Git hadi git. Evet arkadaşlar, Zeynep binmiş. Şimdi bekliyoruz buradan nasıl gelecek. Gerçi Zeynep Enes ikisi bir bindi.
Tamam. Hazırız. Zeynep. Zeynep sakın bırakma. Sakin sakin bir şey yok. Zeynep bırakma bırakma.
Allah çığlıklar geliyor. Acaba kim bağırıyor? <laughs> Zeynep mi bağırıyor? Ben de şimdi heyecanla bekliyorum. Evet, Zeynep bağırıyor. <laughs> Çığlık çığlığa geliyor. Hangisinden geliyorlar acaba?
Bırakma.
Evet. Sıkı tutun. Oh. <laughs> Zeynep oraya çığlıktı öyle. <laughs> Aferin. Sıkı tutun. Bırakmadınız, düşmediniz. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar Zeynep bayılacak şimdi. Enes çocuğu bırakma Enes. <laughs> Bayağı bir action yaşadınız ha? Ay, ay tut çocuğu bırakma. <laughs> Zeynep ne oldu?
Anne şu büyük yer var ya, çok korkunç.
Ay dur. Ekran büyük şeydeydi. Herkes...
Ben oraya dümdüz geliyor sandım, tamam mı? Sağa sola şöyle gitti gitti sonra luk.
Aa, izleyelim dur.
Vallahi. Ben şimdi dedim ki çığlıklar geliyor. Bunlar kesin Zeynep'le Enes'in sesleri. <laughs>
Oğlum çok gel izleyelim.
Hadi izleyelim. Oo, flamingo bayağı şişmiş. He?
Yaradım.
<laughs> Ay, Zeynep'le Enes tir tir titriyordu.
Yok.
<laughs> Korkudan. Bayağı bir ortasında yuvarlatmış ya.
Evet.
Bak şimdi neredeler? Ha, hangisine bineceğiz diye arkadaşlar. <laughs> Korkudan karar veremiyorlar şimdi. Düşünüyorlar. <laughs> Seni bekliyor Enes. Babam niye gelmiyor diyor.
Ya babası gelemez.
Zeynep biraz daha zor biner herhalde.
Babası gelemez.
Flamingocuğum. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar şimdi Enes babasıyla kayacak. Heyecanlar dorukta. Güm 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 güm.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. Hiç heyecan yok bende. Şimdi koşarak çıkıyorum, koşarak kayıyorum.
<laughs>
Ben siz miyim ya? Görüşürüz.
Tabii hadi git bakalım. <laughs> Gidişim.
Bizim kaydımız daha zordu.
Evet Zeynep bayağı bir korktu. Şimdi gidelim bakalım hadi.
Buradan gelecekler. Oraya gidelim.
Evet Enes hadi.
Abim kayanları izliyor hızlı mı değil mi diye. <laughs>
Gitsinler, bizi buradan çekelim arkadaşlar.
Hadi gel.
Yürüyün bakayım. Evet arkadaşlar çıktılar orada, şimdi karar veriyorlar hangisinden kayacaklar. O kadar hızlı kayıyor ki. Çok hızlı kayıyor. <laughs> Hey ay.
Beyazdan kayıyor.
Ha, yuvarlaktan kayacaklar. Hadi bakalım. Enes kaymaya oturdu. Geliyor oraya.
Ya bilerek oturarak kaydı kesin anne.
Hayır hiç kaymadı bu. Yürüyerek geldi sanki. <laughs> Az öncekiler uçuyorlardı.
Evet.
Baban geliyor, çekil. Bakayım o nasıl kay ha. <laughs>
Bak gördün mü?
Bak o güzel kaydı.
<laughs>
Enes sen mızıkçılık yaptın Enes.
Korktu, korkaktı.
Ya başladım ya.
Evet arkadaşlar çıktılar şu beyaz kaydırağı, şimdi Zeynep de kayacak. <laughs> O da oradan bizi çekiyor. <laughs>
Enes'cik gidiyor.
Bakalım şimdi nasıl kayacaklar. Kim düştü o? Enes düşmüş. Aferin, bu sefer iyi kaydı.
Yine yavaş kaydık anne.
Şimdi Zeynep geliyor.
Havuzun boyu ne kadar?
Küçük kızım. Sıra Zeynep'te. Hadi bakalım. Dizler. Düz dur, düz dur kayarken. Bacaklarından bastır.
Şimdi Zeynep geliyor. Bakalım. O nasıl gelecek? Evet. Ki hani gelemedi Zeynep? O da yavaş geliyor, evet. <laughs> Hop oturarak indi aşağı. <laughs> Zeynep korktuğun kadar yokmuş değil mi? Of, deniz patladı. <laughs> Çocuğum, kaydığın zaman düz gel. Bak her tarafta kaydırak var.
Evet, sıra bende, ben de gidiyorum. Hadi bakalım.
Gümbür gümbür. Tutun oradan. Oh işte geldim, böyle geleceksiniz. <laughs> Deniz fışkıracak.
Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı ben aldım. Niye aldım? Hele bir sorun bakalım. Bu gençlerde iş yok. Bunlar yok. Bunlar tırsıyorlar. Çok korkuyorlar. Şimdi Enes'cik gidiyor. Bakayım şuradan nereden görebileceğim Enes'i. Şuradan görebiliriz. Evet. Sıra
Havuzun boyu ne kadar?
küçük kızım. Sıra Zeynep'te. Hadi bakalım. Dizler. Düz dur, düz dur kayarken. Bacaklarından bastır. Gideyim mi? Benim kız hala kaldı orada yine. <laughs> Evet, sıra bende, ben de gidiyorum. Hadi bakalım.
Biraz su yutmuş olabilirim.
Ha, suları yuttu. Enes, arkanda flamingo geliyor Enes.
Ama ters dönmüştü.
Ters <laughs> yürüyen bir flamingo var arkadaşlar.
Resul Çetiner.
İçinde de Resul Bey var. Resul Bey. <laughs> Yürüyün bakalım hadi Hiranur.
Şoför Bey.
Rahatladın mı Hiranur? Rahatlamış. Evet arkadaşlar, yoldan geri döndük çünkü neden? Havuz kapalıydı. <laughs> Boşuna şişirdik.
Evet. Ben buradan girecektim, yüzecektim ya.
Neyse.
Değil mi lan?
Ay, Hiranur laf dinlemiyor ki, sabırsız. Değil mi? Şimdi saat 2'de geri gideceğiz. O yüzden bir yemek molası vereceğiz. Değil mi bebişim? Saat daha var. Ben de buradan kendime bakayım şöyle arkadaşlar. Güzel görünüyor muyum? <laughs> Çok da belli olmuyorum ya.
Ben yapma ya.
Ha bak sen benim bana kilolu durdun şimdi. Kucağım beni zayıf gösterdi. <laughs> Neyse hadi havasını indir. Yemeğe gidelim. Evet arkadaşlar, Zeynep suda oturmayı öğrenmiş. Şimdi suda <laughs> duracak. Hadi otur bakayım.
Ben de bakacağım.
Oo. Oo arkadaşlar ta derine gitti. Kız çık kız, tamam çık. Kız çık. Boğulacaksın, ne gitti çıkmıyorsun. <laughs>
Tutuyorum nefesimi. Anne bak.
Ha.
Abla çekeyim.
Bak bak bak, benim kızım da suda öğrenmiş. Zeynep şey yapalım. Nefes tutma challenge yapalım şurada biraz, gel. Zaten sen bayağı aşmışsın kendine.
Ya az önce sıfır nefesle duruyordu.
Yani. Evet aslında yorumlarda arkadaşımız kronometre dilim dönmedi. Ondan tutun yazmış ama şimdi onu tutacak kimse yok arkadaşlar. O yüzden tutmadan yapacağız. Aynen, beni duymuyorlardı zaten, çok ses var. Hadi şimdi sayacağım, tutacaksınız, tamam mı? 1, 2, 3. Bakalım ilk önce kim çıkacak arkadaşlar? <laughs> Resul çıktı. Zeynep ne yapıyorsun sen? <laughs> Zeynep birinci oldu. Hiranur da çıktı.
Tamam
Ben babamın yüzünden çıktım ama.
Tabii dikkatini dağıttı çocuğumun.
Hayır anne, babam beni ittiriyor böyle böyle.
Hayır canım, o Zeynep'ti, ben değildim.
Zeynep'ti kız o, Zeynep üstüne doğru geldi.
Tamam bendim, tamam.
Şimdi bir kere daha yapıyoruz hadi. Kız bir dur, Hiranur hemen girdi. Bir dur hemen, nereye battın?
Niye aşağı iniyorum?
Hadi. Beni dinleyin ya. Sesiniz buraya gelmiyor zaten sizin. 1, 2, 3, başla. Hiranur şike yapıyorsun. Hiranur şike de şu anda sayılmıyor. Kim çıkacak önce bakıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ay su yuttu, görüyor musun bak.
Ya ben bu dalmadı ki.
Sonradan daldı, suyu yuttu. Kim çıktı ben ona bakmaktan göremedim.
Ben kazandım.
Bence de sen kazandın herhalde. Evet arkadaşlar, sonunda Hiranur flamingosuyla buluştu. Evet arkadaşlar, şu anda böyle yemeğin molası verdik. Çünkü havuz kapalı. <laughs> Kapalıysa biz de bir karnımızı doyuralım o zaman, değil mi? Yani gerçi burada acıkmadan yemek yeniyor da sürekli.
Evet, acıkmadan yiyoruz.
Hiranur işte acıkmadığı için kendisine pide ve tatlı aldı. Şu sineği kovala kızım. Kıştı kıştı. Ben de işte böyle bir şeyler aldım kendime. O zaman ne yapıyoruz? Afiyet olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Yemekten sonra havuzda buluşuruz arkadaşlar. Hiranur nerelere gidiyorsun? Hiranur. Duymuyor ki beni. <laughs> Prenses. <laughs> Zeynep de gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir de orada su topu oynuyorlar. Tabi gelen geçen de bitmiyor kalabalık olunca. Enes de girdi su topuna da nerede göremiyorum şu anda. Bak bak, Flamingo benimle konuşuyor. <laughs> Şimdi Zeynepciğim bindi Flamingo'ya. <laughs> Hiranur'un hevesi bu kadar, 2 dakika. 2 gündür ömrümüzü yedi binmek için, 2 dakika bindi bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, Zeynep suyun altından dalarak gelecek. Yüzüyor. Çıktı geri. Nefesini tutamadı. <laughs> Kendini hazır et de öyle.
Anne ayaklarım yere değiyor.
Tamam bebişim. Geliyor arkadaşlar, bayağı daldı ha. Aferin. Aferin Zeynep. Bayağı öğrendin sen bu işi.
Evet, bence de.
Darısı bana inşallah. <laughs>
Şimdi suya dalacağız. Hadi dalalım. Abla. <laughs> Böyle. Ne yaptın? Ne yaptın?
Yenildik.
Tüh. Çok üzüldüm. Ay kendime çevirdim. Arkadaşlar.
Aa.
Ben de yüzebiliyorum. Eleanor da yüzebiliyor. Yüzeyim mi? Hadi yüz. Ama alttan yüzeceğim. Tamam hadi yüz.
Hadi yüz bakalım. Çeneyi böyle kaldırsan bak.
<laughs> Mükemmel yüzdü. Şimdi. Abi hadi dal.
Ha?
Suyun altına dal, ben dalabiliyorum.
Niye?
Ben dalabiliyorum.
E dal sen.
Tamam sen tut beni çek al. Bak şimdi size doğru geleceğim.
Gel.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. 3, 2, 1. Yalnız suyun altında beni tekmeliyor ya, çok ayıp.
Benim acıyor şuralarım.
Benim attığım yere değiyor. <laughs> Yalnız büyük başarı.
Ben.
Ben sana Ablam neydi?
<laughs>
Gördüm ben.
Yani şimdi bir şey diyemiyorum. Kameralar izleyip böyle karar veriyoruz arkadaşlar. Sen mi sen mi ben mi?
Bakalım hadi.